Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Koronavirüsünden korunmak için sadece dua etmek yeterli mi? Tabi duanın hangi manaya geldiğini eğer tam bilmiyorsak ve sadece dil ile dua etmek şeklinde dar manada düşünürsek o zaman sadece dille dua etmek yeterli olmaz. Ama duayı hem bir Müslümanın yapması gereken bütün görevlerini yerine getirmek hem de gönül, kalp ve dil ile dua etmek şeklinde anlarsak o zaman her ikisini de yerine getirmek yeterli olacaktır. Çünkü Allahu Teala kainatta koyduğu kuralların tamamına uymamızı emrediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hem sözleriyle hem hayatındaki tatbikatıyla önce fiili kurallara, kanunlara uymuş, daha sonra diliyle, gönlüyle ve kalple duasını yapmış. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى buyurur. Her insan için ancak çalışması vardır, yaptığı vardır. Dolayısıyla dinimiz önce insanın yapması gereken görevleri yerine getirmesini emrediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da devesini, ben devemi serbest bırakıyorum, Allah'a da tevekkül ediyorum diyen bir sahabiye önce deveni bağla sonra tevekkül et buyurmuştur. Demek ki çok fazla uzatmadan özetlemek gerekirse Allah'ın kainatta koyduğu kurallara uyup vazifemizi yerine getirdikten sonra dilimizle dua etmek duanın tamamını içine alır. Ama unutmayalım ki bir Müslüman Allah'ın kainatta koyduğu kurallara uymakla beraber arkasından dini kurallara, yani Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde geçen emir ve yasaklara da riayet etmek zorundadır. Nitekim bir çiftçi, ben Müslüman olarak çifte giderim, tarlamı sabanımı sürerim, tohumumu ekerim, arkasından da vazifemi yaptım bitti diyemez. Elbette bunu yapmak zorunda, bu görevidir. Ama daha sonra namaz zamanı geliyorsa namazını kılacak. Eğer bir haramdan sakınması gerekiyorsa haramdan sakınacak. Allah'ın verdiği nimetleri israf etmeden helal ve meşru yollarda kullanacak. Demek ki bütün bu maddi ve manevi tedbirler aldıktan sonra ellerini açıp gönülden, içten samimane dua etmesi de o zaman bütün duaların yerine gelmesi manasına gelir. İşte koronavirüsten korunmak için böyle bir dua elbette yeterlidir.